Football Manager kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fenerbahçe derbisiyle başlayacağız. Akabinde Başakşehir, Kasımpaşa, Antalyaspor şeklinde maçlarımızı oynayacağız. Videomuzu geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsınız, hemen videomuza geçelim. Evet, Fenerbahçe maçına geçiyoruz. Bakalım Fenerbahçe'yi yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, başa başladık. Bakalım ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Orsolini. Şimdi Orsolini. Malheiro gidiyor. Ortası Beto. 1-0 yaptı durumu. Mustafa. Şimdi Başar kaçırdı. Serdar, Malheiro, Orsolini, Mendy. Beto vurdu, gol. 2-0. Gol iptal. Aman dikkat, aman dikkat, gol yemeyelim derken Carlos'tan golü yedik. 1-1 oldu. Hadi. Lan tam da öne geçmiş, tam da birinci sıraya oturmuştuk tam. İkinci yarıya böyle başlayalım. Şimdi Yusuf, Diego Carlos, Becao, Talisca, uy. Eren. Şimdi Eren. Başar gidiyor. Orsolini 2-1. Gol geçerli dedi. Güzel güzel, böyle devam. Oyuncu değişiklikleri yapalım bu arada. Hemen şöyle yapıp Cengiz'i hemen oyuna sürmemiz lazım. Burada da Zubkov'u aynı şekilde süreceğiz. Sonra da bizim Banza, sen de bir gir. Böyle oynayalım bakalım. Kalan süreleri de böyle oynayalım. Gol yemeden tamamlarsak zirvede tamamlayacağız. Evet, bu maçı kazanıyoruz. 2-1 ile. Aferin çocuklar, böyle devam. Bravo çocuklar, tebrik ediyoruz. Şimdi Başakşehir'le oynayacağız. Bakalım Başakşehir'i geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık. Başarılar Trabzonspor. Laporte. Şimdi Batagov. Başar. Zubkov. Eren. Eren. Zubkov ve gol. Zubkov 1-0 öne geçiyor. Zubkov. Şimdi Mendy. Tekrar Zubkov. Batagov. Eren Elmalı. Şimdi Alexander Pulo. Batagov. Ersin.
Cengiz topun başında. Tekrar Cengiz kaptırdı topu. Sabitzer de oyuna girdi. Bu arada. İkinci yarıya geçtik. Bakalım ikinci yarıda bizi neler bekliyor. Cengiz. Şimdi Zubkov. Eren. Eren'den Cengiz'e kaçırdı. Evet, maçı 1-0 kazanıyoruz bu arada. Evet, çok güzel, böyle devam. Evet, şimdi Kasımpaşa ile oynayacağız. Bakalım Kasımpaşa'yı yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık. Başarılar Trabzonspor. Batagov. Hadi bakalım. Şimdi Benones kaptık topu. Beto. Çok güzel. Mehmet Aydın. Ah Mehmet Aydın. Ne yaptın Mehmet Aydın? Lopez. Bojevic. Uy. Şimdi Bartu. Bartu atacak derken atamadı. Şimdi Baran. Başar. Beto. Başar. Ah be. Afful. Orsolini. Sabitzer. Beto. Ah, kaçırdı. Eren Elmalı. Eren Elmalı. Beto. Afful. Orsolini. Baran. Ah, kaçırdı. Serdar. Eren Elmalı. Eren Elmalı. Ah. Penaltı. Sabitzer. Ah be Sabitzer, kaçırdık ya. Lan Kasımpaşa'nın kalecisi dünyaları kurtardı ya. Derken Umut Meraş yardımımıza koşuyor. 1-0 öne geçtik. Dağ taşı kaçırdık. Dağlara taşlara toplara attık neredeyse ama Umut Meraş sayesinde öne geçtik diyebiliriz. Şimdi Afful yine kurtardı. Serdar. Şimdi Beto. Beto da kaçırdı. Evet. İsabetli şut yapamıyoruz neredeyse. Mehmet. Şimdi Serdar. Mendy. Baran gidiyor. Baran'dan Orsolini. Orsolini. Şimdi Zubkov. Mehmet Aydın Zubkov direkten döndü. Laporte oyuna girecek. Malheiro da oyuna girmeye hazırlanıyor.
Ne Jovic de oyuna girecek. Laporte, Baran, tekrar Laporte. Batagov, Laporte. Şimdi Baran. Ve penaltı Orsolini. Dur bakayım, Jovic attırayım bari penaltıya. Penaltı verildi. Topun başına Luka Jovic var. Luka Jovic kaçırdı. Luka Jovic. İki defa penaltı kaçırdık. Olacak şey değil. İki defa kaçtı penaltı. Şimdi Orsolini, Zubkov, Malheiro 2-0. 2-0 öne geçtik. Şimdi Orsolini kaçırdı. Afful bence maçın adamı seçilebilir bence. O kadar pozisyon kurtardı. Bir de iki tane de penaltı kurtardı. Bence maçın adamı seçilmeli yani. Bakayım overall'una. Bu arada 7.8 takımın en iyisi şu anda. Diğer oyuncular neredeyse dökülüyor yani. Kasımpaşa'da. Hafbul 7.8 ile oynuyor şu an. Evet, maçın sonucu 2-0 kazanıyoruz. Bakayım kaleciyi nereden bulmuşlar bunlar ya? Daniel Afful 21 yaşında. Accra Lyon kulübünde oynuyormuş. Oradan bedelsiz şekilde takıma transfer olmuş. Güzel, böyle devam bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi İskenderun Spor'la oynayacağız. Bakalım İskenderun'u geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık. Başarılar Trabzonspor. Mustafa Çeçenoğlu. Kaçtı pozisyon. Hadi bakalım. Oo, Baran Yıldız. 1-0 öne geçtik. Şimdi Baran, Okay, Ahmetcan. Ahmetcan'dan Badu. 2-0 yaptık. Mehmet, Baran. Şimdi Mustafa Eskeldaş, Yusuf kurtardı. Evet, ikinci yarıya geçtik şimdi. Oo, Simon Banza. 3 yaptı, 3. Şimdi aman oy. 3-1 yaptılar durumu. Hadi bakalım. Baran. Baran'dan hadi. Oh, kaçırdık be. Kaçırmayaydık iyiydi. Oyuncu değişikliklerimizi yapalım bu arada. Daha yeni Onur Alp sen girsin. Gel gir bakalım da.
Cengiz girsin. Başka da bir şey değişiklik yapacağım ya. Şimdi Muhammed Çam. Mustafa Eskihellaç. Okay vurdu, gol. 3-1, 4-1 oldu. 4-1. Laporte. Şimdi Cengiz. Orsolini kaçırdı. Orsolini. Aymeric Laporte. Muhammed Çam. Laporte. Okay. Baran kaçırdı. Baran. Evet, maçı 4-1 kazanıyoruz bu arada. Tebrik ediyoruz. Ve böylelikle bir üst tura yükseliyoruz. Bravo çocuklar. Tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdiki rakibimiz Antalyaspor. Bakalım Antalya'yı geçebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Bakalım Trabzonspor Antalya'yı geçebilecek mi? İrfan Can. Şimdi Beto. Beto'dan Başar. Başar gidiyor. Başar ortası. Çok kötü yere gitti. Şimdi Safuri. Batagov. Orsolini. Okay. Batagov tekrar. Alexander Pulo. Malheiro. Kaçırdı Malheiro. Sabitzer de kaçırdı. Şimdi Malheiro, Sabitzer, Orsolini kaçırdı. Orsolini. Malheiro, Orsolini tekrar. Şimdi Malheiro, Orsolini. O penaltı. Sabitzer gene atacak mı acaba? Okay atıyor. Okay attı. Bu sefer Sabitzer'e attırmadı. Çünkü Sabitzer geçen maç kaçırmıştı penaltıyı. Bu sefer Okay inisiyatif alıp kendisi kullanmayı tercih etti ve golü de attı. Başar bu arada ilk golünü atıyor. 2-0 öne geçtik. Gol iptal. <laughs> Başar'ın golü sayılmadı. Başar. Malheiro. Ama bir penaltı daha mı? Dur bakayım. Bu sefer Başar'ı attıracağım ya. Başar atsın penaltı. Bir de geçen maç kaçırmıştı. Penaltı yok. Malheiro.
Tekrar Malheiro. Beto Malheiro kaçırdı. Sabitzer. Baran. Baran Beto kaçırdı. Şimdi İrfan Can. Aman yemeyelim orada gol. Oo, iyi, güzel. Hadi oyuncu değişikliklerimizi yapalım bu arada. Çok vakit kaybetmeden Zubkov hemen oyuna girsin. Burada ise Cengiz'i hemen oyuna sokacağız. Banza sen de gir. Bir de son olarak Sabitzer yerine de Batista Mendy'yi oyuna dahil edeceğiz. İrfan Can, Uğurcan kurtardı. Bu çok kötü oldu ya. Okay. Şimdi Batagov. Alexander Pulo. Baran. Yapma Baran. Zubkov. Laporte. Cengiz. Banza ve gol. Banza ve gol. Offside yok. Offside yok. Offside yok. Gol geçerli. Offside yok. No, no offside. No offside. Allah'ım ya. Uf. Hemen de golü yedik ya. Uf. Evet, 2-2 berabere kalıyoruz bu maç. Tam böyle galibiyet serisine bağlamışken bu beraberlik biraz kötü oldu ama en azından liderlik koltuğunu koruyoruz. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.